İn aşağı. Yaramaz köpek.
Köpeği o koltuktan indiremezsiniz.
Kızıl orada otururken başka kimse oturamaz.
Ne kadar tatlı değilsin sen öyle ha? Kes şunu. Yaramaz köpek.
Sıkı tutunun hanımefendi, <laughs> düşeceksiniz.
Sendikaya üye olduğundan beri hakları olduğunu düşünüyor.
Başka yere oturmayacağım. Bana katlanmak zorundasın. Kes şunu. Bir centilmenlik yap ve kenara kay. Derhal.
Merhaba.
Merhaba.
Köpeğimle aynı koltuğu paylaşıyorsunuz.
Evet öyle.
Vay canına.